Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen soruların çözümünde güzel bir atış sorusu var. Kaya elindeki pimpon topunu kendi odasının penceresinden aşağı dikey olarak fırlattığı anda Zafer de kendi elindeki pimpon topunu düşey yukarı doğru fırlatmaktadır. Pimpon topları T süre sonra yerden H kadar yüksekliğinde çarpışmaktadır. Aynı olay Ay yüzeyinde gerçekleşmiş olsaydı T ve H nasıl değişirdi? Şimdi öncelikle şuradan başlayalım bakın arkadaşlar. <clears throat> Şurada kim var? Kaya var. Kaya M kütleli pimpon topunu V bir hızıyla atıyor. Geliyor K noktasından atsın. L noktasında karşılaşsınlar. Şurada da bizim zemin var. Zeminde de başka bir pimpon topu V iki hızı ile Zafer fırlatıyor. Peki bunlar <clears throat> ne yapıyorlar? L noktasına karşılaşıyor. Bu da M'den atsın. Bakın bunun buraya gelme süresine ben T dersem bu pimpon topu da aynı anda atıldığı için aynı sürede aynı yerde olurlar. Peki buradaki yukarıdan Kaya'nın attığı pimpon topunun aldığı mesafeye H bir dersem bakın Zafer'in attığı pimpon topunun aldığı mesafede H'tır. Olay böyle. Şimdi bu her iki cisme de aşağıya doğru G yer çekimi ivmesi etki edecektir. Ama buradaki V bir hızını artıracak yönde, V iki hızını ise <clears throat> azaltacak yönde etki edecektir. E bu durumda H bir kime eşittir bakın? V bir çarpı T artı bir bölü iki G çarpı T karedir. Peki Zafer'in attığı pimpon topuna bakacak olursak o da H iki eşittir V iki çarpı T eksi bir bölü iki G T karedir. Peki biz bunları toplasak bakın. Şunlar birbirlerini götürecek. Gitti. Peki ne kaldı burada? H bir ile bakın şurası H. H iki değil H. H kime eşit? V bir artı V iki çarpı T. Peki bize ne vermiş? V bir V iki hızlarıyla atılıyor demiş. Tamam. Bu şekilde. Peki bir şeye dikkat ederseniz buradan biz T'yi çekersek T'miz H bir artı H, H'ın V bir artı V ikiye oranıdır. Değil mi? Peki bu T'de çekim ivmesi var mı? Yok. Peki bu sistem olduğu gibi Ay'a götürülürse Ay'daki çekim ivmesi dünyadan az olduğuna göre o zaman ama zamana etki etmez. Demek ki bu durumda bizim T'miz ne yapmazmış? Değişmezmiş. Peki H nasıl değişir diye soruyor. Peki H'ı bulalım. H neydi? V iki çarpı T eksi bir bölü iki G çarpı T kare. Peki şurada değişme var mı? Yok. Bakın zamanda değişme var mı? Yok. Ama <clears throat> Ay'a gittiğimiz zaman çekim ivmesi ne yaptı? Azaldı. Peki çekim ivmesi azalırsa, eksi azaldığı için burası sabit olduğu için bizim H miktarda ne yapacaktır? Artacaktır. O halde doğru cevap A seçeneğidir.